Bu video ne alaka diye sorabilirsin. Ama YouTube'daki gelişimi kronolojik olarak izlemek istersen Mentor'un evimi basma videolarını izlemen lazım. Evine gittiğimden şu an haberi yok. Gidip ona minik şakalar yapacağım. Komiklikler. Ve aklımda bir... Bu kim lan? Oğlum bu attığı konu beni mezarlığa getirdi lan, ne oluyor? Lan. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Çok heyecanlıyım, evi göreceğim ben.
Ev mükemmel dizayn edildi bu.
Hadi ya.
Her
Dizaynı bitti mi?
şey kusursuz dizayn edildi.
Boku yedin oğlum. <laughs>
Ustam. Vakti geldi mi?
Evet, zamanı geldi. Ay lan gel buraya.
Gel çıkarma.
Oh. Ah ben şey mi?
Ya yuh.
Ya hiç olmadı.
Çıkarma.
Çıkarma onu.
Hayır çıkarma, gel gel.
Hani her şey dizaynda oğlum.
Kanka.
Böyle mi yaptınız?
Kusursuz bir labirent.
Üf.
Öncelikle 3 bilmeceyi çözmen lazım. Buradan geçmek için.
Nedir? Buradan nasıl geçeceğim?
Aynen.
Çabuk geç artık.
Lan bu ne oğlum? Yine bayağı yer var lan aslında.
EX'in odası. Ben tam bir iş üstündeydim. Sana yapayım mı şovu?
Sen neden böyle Karadenizli müteahhit modunda?
Eve gelenler beni usta zannediyor.
<laughs> Ne yapıyoruz peki?
Kolay gelsin falan diyorlar. Ustam alı temizliyordum en son.
Az önce eldivenleri bir çıkardı, duman çıktı eldivenleri.
Wow. Abi elimden duman çıkıyordu az önce.
Neydi o hareket? Gel. Ya bunu çok çekmeyin ya.
Oh yeah.
Tamam hayır, tamam. Biraz fazla.
Yanlış koyduk oğlum biz bu şeyi. Başlığı buraya geldi.
Tamam Ali de böyle yatsın, ne fark eder amına koyayım.
Olmaz.
Olmaz.
<laughs> Nasıl olmaz?
Yatmaz.
Müteahhit bunu reddediyor.
Yatmaz. Yatmaz. Şuraya koy.
Çalış.
Islak. Bunu Ali'ye söylemeyin.
Şuradan.
Salak video çekiyorum. <laughs> Evet, Laz müteahhit yanlış çizmiş projeyi.
Döndür.
O yüzden düzeltiyor şimdi.
Döndür. Açık öğretim müteahhit. Koy koy. Lan geç koy.
Lan dur, koyamıyorum.
Lan geç koy. Lan tek elle taşıyorum oğlum. Şunu da koy. İzle.
Üf. Yoksa günlük kart. Of. Lan. Naim Müteahhitoğlu. Evet.
Otur kanka şimdi bunu.
Böyle oldu mu? Ne değişti şimdi?
Oğlum mal az önce doğruydu. Açılma yeri o taraftaydı, şimdi burada.
Tamam işte şimdi böyle olması lazım.
Oğlum mal mısın? Açılma yeri orası olacak. Yatağın başı burasıysa götten açılır ya yatak.
<gasps> Oh shit!
Salak ya.
Hadi hadi bir anda bir anda.
<laughs>
Döndür.
İşte bu.
Üstünde bazayla döndür.
Hadi.
Oha. Yok artık, yeni bir şey geliyor. Oo, çok iyi sahneler alıyorum şu an var ya. Yanlış iş yapmayın, sonra sonunuz böyle olur.
Salak ya.
<laughs>
Of. Ya ben de bunu sorgulamadan okeyliyorum her şeyi.
Devam.
Bak neyimle tutuyor.
Ya ay, bunu koymayacağım, yürü git.
<laughs> Çok iyi bu arada. Ben öyle gördüm gerçekten. Ha, öbür taraftan görünüyor ya.
Dur lan.
<laughs> Ne? Evet, bu sefer...
Nasıl sıkıştım ama.
<laughs> Bence böyle kalın, burada böyle yatın abi.
Ellerimi bıraksana.
Of.
<laughs>
Abi boş zamanlarında.
Lan bir dakika.
Başım döndü.
Ters olması lazım.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Şu an full okey merkez bu duruma.
Evet.
Ben kesinlikle okeyim. Al şunu bakayım. Bunu da koyun.
Ver kafayı da ver. Ver.
Koy abi. Hah, yatak.
İşte bu. Buna yatıyor muyuz?
Sen şunu alsana.
Hocam burada bir adamın elleri var. Gerçekten onu 4 gündür taktığım için elimin şeklini aldım.
<laughs>
Parmak izim çıkmış amına koyayım elden. Fark ettin mi onu?
Lan bir dakika dur, senin elin yapayım mı bunu?
Dön, sen dön. Bana öyle.
Ya <laughs> lan dur bir dakika.
Lan.
Doğrusu neydi?
Tamam.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl Beyblade oldun?
Bu hayatımda gördüğüm en fakir dolap olabilir.
<laughs> Kanka.
Ya özür dilerim ama yani çocukken aynısı bende vardı ve 6 sene kullandım yani. Adam gibi adam be. Bir ara benim eve de gelsin.
Oh yeah.
<laughs>
Şu poşetin içinden çıkabilecek şeyleri düşünebiliyor musun?
Yani düşünemiyorum.
Mesela biliyor musun?
Maksimum ayakkabı çıkar bundan hocam.
Şimdi bu kutunun içinden ne çıkar biliyor musun? Bu poşetin içinden. Adidas kutusu çıkar ama içinden Nike ayakkabı. <laughs>
Oo! <laughs>
Lan!
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yok.
Oğlum, oğlum bak bunları video çekelim.
<laughs> Böyle hıyar gibi çekmeyi bırakıp size yardım etsem daha çok gidecek ama.
Şimdi şu şuraya.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada?
O uşağı ne oluyor gerçekten?
O.
Abi? Kim ışığı ışığa bak.
Yoksa Perili ev videosuna mı dönüyor bu video yoksa?
<laughs> Şimdi
Şimdi ben öncelikle ev hediyemi göstermek istiyorum sana. Sana ev hediyesi aldım.
gerçekten ev hediyesi mi getirdin?
Al bakayım. Evet. Bak bunu normalde asla yapmayacağım bir şey.
Gerçekten ev hediyesi mi getirdin?
Asla da getirmeyeceğim bir şey buraya.
Bakayım abi.
Ne getirdim biliyor musun?
Ya 100.000 plaketini falan mı getirdin?
Ne getirdim biliyor musun?
Ya.
Ben de unuttuğum şarj aletini.
Oh lanet olsun.
Oh shit. Bunu asla getirmeyecektim. Ama yeni ev aldığın için bu sefer getiriyorum hadi.
Süper abi. Evet şimdi hocam ev tanıtımı başlayabilir miyiz?
Neredeyiz? Burası neresi?
Burası Malatya.
Ne?
Ev tanıtımına nereden bak?
Şimdi <laughs>
Bir ev yok ortada yani. Hani bir ev tanıtımı olsun ama.
bugün New Jersey'deyiz. Yeni binasına taşınıyor mentor. Şu an 3.
Evet.
katındayız evin.
Hocam Ali'nin odası.
Evet.
Bu kadar yatak.
Hadi ya, ben Katy Perry ile kalacaksın sanıyordum.
Evet. Katy Perry mi?
Evet.
Yok o yan odada kaldı.
<laughs>
<laughs>
Şuradaki büyülü oda ne? Bunu çok merak ediyorum. Kesinlikle bomboş değil mi?
Şimdi abi bu oda özel bir oda. Burayı özel yaptırdım. Bu odanın içinde ihtiyacın olan her şey var.
Hayal ederek mi?
<laughs> Şimdi hocam buraya ayakkabıları çıkartarak girelim lütfen burayı.
Ne var mesela ihtiyacım olan? Evet. Ha yoksa bu cemaat odası falan mı böyle?
Bu oda arkadaşlarınla sosyal aktiviteler yaptığın oda. Buraya geliyorsun arkadaşlarınla. Gel sen de gel abi.
Hemen.
Gel. Ne içersin kanka? Su, kola, su, kola.
Bir whisky alabilir miyim? Evet.
Su mu kola mı?
Kola.
Bilemedim, suydu. Hocam bak, kolayı doldurmanın önemli kısmı şu.
Barmenlik hizmeti de var ya.
Kamil Koç otobüsündeki kadar dolduracaksın. <laughs> Tat kaçırıcı biraz.
Yani yarımdan bir tık az. Onun formülü budur yani. <laughs> Bir şey sormak istiyorum. O pop filtrından nasıl bir eğlence yapıyoruz peki?
<laughs> Bir saniye hocam, bununla ilgili bir şaka bulmam lazım.
Bunu bize eğlendirmen lazım.
Ali'ninki. <laughs>
Ya hayır lan yürü git.
Başka bir şey gelmedi aklıma. Kanka bu temizlenmiş hali işte.
Ha.
Burası
Peki bunu hani ne tüyünden yaptırdınız? Böyle bir elegant bir havası var. Böyle metrekaresi 4,5 liraya mal olmuş gibi.
metrekaresi bilemedim 3,5 TL.
Peki evine baskın yapılması nasıl hissettiriyor sana? Bak yıllardır benimle uğraşıyorsun.
Gerçekten kötüymüş.
Yani bak anlatacak bir şey bulamıyorsun değil mi?
Al su iç. En azından senin evinde bir şeyler var, bir şeyler anlatabiliyorum. Bu masa, kola şişesi.
Sonra televizyon mu izliyoruz?
PlayStation oynuyorum abi burada.
Bence burası böyle hayal odası falan olsun. Burada yaptığın her şey. Bak ben de şu an mesela koşu bandındayım. Elimde şakam buydu. Gelmeden önce iki tane şakam vardı.
Gerçekten çalıştın mı bunlara?
Biri de buydu.
Neydi?
İlki ev hediyesi işte.
Ha. Kanka buranın özelliği şuymuş.
Salon tarihi.
Bu binalar var ya şunların hepsi sana <laughs> Evin bir kısmında ayakkabıyla geziyoruz, bir kısmında.
Ya! Evet, Allah kabul etsin.
Şimdi
Ayakkabı giyme sahnesi. Tamam. Şimdi.
Oha lan sen de mi şey aldın? Senin üstündekinden var lan.
Hadi ya. Uuu, bu da jacuzzi mi?
Burada duş aldım en son, o yüzden biraz kirli kanka.
Ya.
7 yıldır yıkamıyorum. <laughs>
Hı.
Böyle işte. Bu su.
Oğlum cidden evde hiçbir şey yok. Ne anlatacağız ya? Bu ne lan? Bu Kolombiya'dan gelen paket.
İster misin biraz da?
<laughs> Yok yok sağ ol.
Şöyle holümüz var burada. Ufak bir holümüz var.
Evet.
Mutfağımız var.
Oo.
Şimdi mutfağın şöyle bir özelliği var. Yemek falan yiyoruz işte burada.
O siktir ya. Oha nasıl bir özellik bu?
Oğlum gerçekten hiçbir şey yok. Gerçekten. Ha. Kanka. <gasps> Kola var. <laughs>
Bir tek bir sorun var. Şu dokunmatik mi?
Kola. Yok kanka o dokunmatik değil de şey mıknatıslı bu, bak şimdi böyle. Bak şimdi.
Ne lan bu?
Kanka bu bilmiyorum ne işe yaradığını. Böyle burada bir.
Aa tamam şey bu. Şey. Ama ben şuradan şöyle bir anda Windows açılacak diye bekledim yani nedense.
<laughs> Aynen değil mi? Burada yemek yaparken burada FIFA mı oynuyorsun yani?
Ya da bak ne yapıyorsun? Ableton açıyorsun buradan DJ'lik yapıyorsun.
<laughs> Aynen değil mi? Bura özel bir kesim. Burada yemek yaptım ya. Çok koktu. Hemen geliyorum kanka buraya.
<laughs> Oh.
Kanka balkonu şey.
Burada iki kişilik mi burası?
<laughs> Hiç kişilik kanka. Burada mesela iki kişi, bak üçüncü kişi gel. Üçüncü kişi gel. Bak.
Bak kapı kapanmıyor böyle.
Metrobüsteyiz abi şu anda. <laughs> Kanka orada kombi var.
Bu ne lan? Her şeyden çok simple şeyler çıkıyor ya. Hiçbir video malzemesine dair hiçbir şey yok ya.
Kombi var. Ne izliyorsun oğlum ya? Bu kanka şey özel tarifim.
<laughs> Ya.
Ya hayır ya.
Hayır. Şimdi asıl odaya geliyoruz. Asıl mühendisliğinin ve müteahhitliğinin konuştuğu oda.
Şimdi bu özel bir koltuk abi. Geliyorum.
Bu bir dakika bir dakika bir dakika. Bu koltuk mu?
Bu da masa.
Bunları BİM'den falan mı çaldın?
Orayı karıştırma.
<laughs> Burayı ölmeyelim diye mi böyle koymuş?
Buradan kanka adam kesiyorum.
Burada Erray'ını kurtarmak mı yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Yani güzel, 2,5 dakikalık güzel bir ev tanıtımı. Bir de tamam var onların hepsi var.
Petek var.
<laughs> Bir de ev bittikten sonra geleceğim buraya.
Nereye gideceğiz? Gerçekten mi?
Evet. Şimdi bak yeni evi nasıl yapıyorsun? Bize bir büyülü hareket yap. Ve ev tamamlandı. Ev bu kadar işte. Şimdi dünyanın en zevkli şeyini yapacağım ve bunu herkesin görmesini istiyorum. <laughs> Sana mı geliyor bir dakika?
Malatya'mın havası.